Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümünde ve sezon yorumlamasıyla sizlerleyim. Başlamadan önce söylemek istiyorum. Yarın bir aksilik olmazsa Mazda Müzesi'ne gidiyoruz. Ve önümüzdeki çarşamba da bir aksilik olmazsa arkadaşlar güçlü bir aracı test sürüşüne çıkacağız. Aslında bu hafta yapacaktım o test sürüşünü ama havalar çok yağmur çamur arkadaşlar. E, araba biraz güçlüyse de o yağmurda vesaire çok hem çekici olmaz, hem benim videoyu çekmem zorlaşır, hem izlerken de çok albenisi olmayabilir. O yüzden abi biraz daha güzel havanın olma ihtimali olan önümüzdeki haftaya attım. Arka arkaya devam edecek. Daha başka sürprizlerim de var. Bir önceki videoda da söylediğim gibi abi Draghi geldi. Draghi Pro elimde. Onu da yakın zamanda yola çıkıp kendi aracımla test edeceğim. Kontrol edeceğiz. Şöyle bir yüz iki yüz falan bakarız. Yüksek çıkacak tabii benim aracımda ama ne olursa olsun abi test etmiş oluruz. Hadi şimdi sezona geçelim. yirmi puanda iki bin yirmi üç model G T üç R var. kırk puanda gene sahne arkası geçişi biletimiz var. Forzathon haftalık mücadele. iki bin on iki Lotus Exige S aracına sahip olun ve sürün. Tamam. İkinci kısımda bir yol yarışı kazanacağız. Üçüncü kısımda altı hız yeteneği kazanacağız. Otobanda yapabilirsiniz. Son kısımda da hız tuzaklarında altı yıldız alacağız. Gayet anlaşılabilir ve kolay. Forzathon günlük mücadeleler. Stadyumdaki serbest gezintide üç hız yeteneği kazanın. Yani stadyumun içerisinde üç hız yeteneği abi. Herhangi bir Lamborghini'nin gövdesini boyayın. Hız kapanlarında beş yıldız. Herhangi bir Ferrari ile bir Horizon açık özel yarış tamamlayın. Horizon açığa girin abi. Herhangi bir Lancia ile on havalanma yeteneği kazanın. Kolay abi. Guanajuato'da beş bitki saksısını parçalayın. Guanajuato şehrin içerisinde her yerde var bu saksılar arkadaşlar. Yükseltmelerin uygulandığı bir araç ile yarış etkinliği kazanın. Yani modifiye ettiğiniz bir araç ile herhangi bir yarışa girip kazanacaksınız abi. Forzathon mağazamızda altı yüz elli puana iki bin iki Ferrari Enzo var ve altı yüz puana da Cupra Urban Rebel Concept var. Ee, şu yetmiş beş puana da Extreme E beyaz yarış takımı var yani eğer bir yarış tulumu istiyorsanız alabilirsiniz. Horizon Arcade'de üç puanımız var. Hepsini tamamlayacaksınız. Deneme yarışında Porsche Carrera veriyor. Ve, e, fotoğrafta da Carrera G T var. Özel bir araba bu gerçekten. on puanla birlikte. Event Lab'lerin birinde yedi yüz on sekiz G T S var. Diğerinde de süper şans çarkı var. İki tane hız kapanı, bir tane kılavuz, gene süper şans çarklarımız sabit. Sezonluk şampiyonaların birinde G altmış beş var ve diğerinde de B M W M bir var. Hazine avını birazdan yapacağız. Hazineyi ortaya çıkarmak ciddi bir yetenek işidir. Test pistinin yanında tozu dumana katın. Zaten test pistini görmüş olacaksınız birazdan, biliyorsunuz muhakkak. Orada gene de bir Formula Drift aracı alıp deneriz. Fotoğraf mücadelesini de yapacağız ama bu da zaten çok kolay. Horizon Festivali Meksika'daki ana sahnenin yakınında bir fotoğraf çekin diyor. Ve siyah modern Puebla elbisesi veriyor kıyafet ödülü. Burada da üç yüz Forzathon puanımız var. Eleyici'de otuzuncu veya daha iyi bitireceğiz ve Forza Link ödülü alacağız. Yol budur. İsminde Rally Adventure tehlike işaretinde süper şans çarkı ve Hot Wheels'te de hız bölgesinde süper şans çarkı. Hot Wheels'te sezonluk şampiyonada Caterham R beş yüz var ve Rally Adventure'da da altmış beş kapı numaralı Porsche dokuz yüz on bir Desert var. Şuradan Super yediyi hatırlatıyorum. Her zamanki gibi unutmadan süper şans çarkımızı buradan almayı unutmayalım arkadaşlar. Soran arkadaşım da olmuştu. Bana da arkadaşlar bayağı Bentley vesaire hediye etti. Size de hediyeler gelmiş olabilir. E, üzümünü yiyin, bağını sormayın abi. Sahne arkası oylamasına geçiyorum. Bakalım ne var? iki bin yirmi dört Mustang, Ranger Raptor, Cadillac C T. Abi hiç bilemedim ya. Bu Chevrolet K onlara da hasta oluyorum biliyor musun? Sola verdim. Abi orada Mustang var, sola verdim. Kimler kazanmış? Bakıyoruz. iki bin on iki G T üç R S kazanmış ve Günter Werks. Bunların fiyatlarına şimdi bakacağız zaten arkadaşlar. Önce Forzathon mağazasındaki arabalara gitmek istiyorum. Cupra'dan başlayalım. Ne diyorsun canım? dört yüz bir bin. Tamam. Ferrari Enzo vardı. İşte burada. üç milyon seksen bin. Çok da kötü değil Forzathon mağazasındaki bir arabaya göre. Oğlum gene niye çıktıysam. Şimdi abi sahne arkasında gelen Porsche'lere bakalım. Günter Werks bir milyon üç yüz yetmiş dört alıp satma amaçlı değmez abi. Diğeri de iki bin on iki G T üç R S dört nokta sıfırdı. Bakalım abi. Evet, bunlar alıp satma amaçlı, e, değmeyecek arabalar arkadaşlar. Çünkü çok az ediyor. Şimdi test pistinin oraya gidelim abi. Hadi altımızda bu kalsın. Bakalım bu ne oluyor mu? Test pisti abi. Şuraya bir uçalım. Biraz yanlayalım burada. Belli bir puan toplamaya çalışalım tabii abi. Bir de tabii şu harika el freni drift yeteneği yok. İşte efsanevi olan filan onlar da fark ediyor olabilir. Hemen Formula Drift aracı, hatta fotoğraftaki Corvette'i alalım. Hemen bakalım abi. Efsanevi el drift yeteneği olduğunda mı kabul edecek yoksa ona varmadan da etme ihtimali var mı? Efsanevi de yaptık. Şöyle yapacağım. Test pistinin hemen yakınına gideceğim. Tozu dumana katın diyor. Bir donat yapalım o zaman. Bu kadarmış abi. Mesele drift değil donatmış. <laughs> Evet abi hemen bakıyoruz. Önce şuradan bir bakayım. İpucumuzu da görelim. Basket sahasının orada. Tamam. Basket sahasının yanına zaten ışınlanmış olduk direkt. Bakın abi haritada tekrar görün. Şurada bir X P işareti var. Sizde açılmadıysa Goliath'ın biraz yukarısı.
Hemen burada şimdi şu basket sahasının üstüne çıkacağız. Bu araba çıkar diye umuyorum. İşte bu kadar. Bunu tamamlamış olduk. Ve fotoğraf mücadelesi Horizon Festivali Meksika'daki ana sahnenin yakınında. Arabayı da söylememiş. Ne olduğunun önemi yok. Yapıştır abi. İşte bu kadar. Bunu kaydetmemize zaten gerek yok. Biliyorsunuz fotoğraf da çok kötü durmadı. Burada bitirelim. Evet arkadaşlar, görevler kolay ve anlaşılabilir. Hepsini zaten anlattım. Önceki videoda da söylediğim gibi pek izlenmedi maalesef. Ama gene de söyleyeyim burada. Ee, dış çekimler bayağı zamanımı alıyor. Hem gidip görüşmek, görüşmeler yapıyorum sonuçta. Aynı zamanda çekmek uzun sürüyor, hazırlamak uzun sürüyor, yüklemek uzun sürüyor. O yüzden abi elimden geldiğince sezon videolarını gene koymaya devam edeceğim. Ama bolca dış içerik bizi bekliyor arkadaşlar. Acayip arabaların test sürüşlerine çıkacağız, o kadar söyleyeyim size. Ee, ben de çok heyecanlıyım. Hem de bu Dragi'yi test etmek için vesaire de çok heyecanlıyım. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.